Candan teşekkür ediyorum. Ben tarihi Kırkpınar'ın aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen iki yılında baş cazgır oldum. bin dokuz yüz altmış beş yılında genç cazgır olarak Ustam Balıkesirli Şirin Mustafa'nın çırağı olarak tarihi Kırkpınar'da cazgırlığa başladım. Şu anda burada sekiz tane cazgırımız var, görev yapıyor. Ben de onların başlarında kendilerine abilik yapıyorum. Bugün biraz önce öğrendim ki bu Kurtdere güreşleri şu anda iki üç gün bedavaymış. Gerçekten para almadan güreşleri burada izliyor seyircilerimiz. Ben buradan T R T kanalıyla bütün seyircilerimize selamlar, saygılar sunuyorum. T R T'nin tekrar bu yağlı güreşi yayınlaması bizleri mutlu etti, güreş severleri de mutlu ettiğine inanıyorum.
Şükrü Ustam, şunu sormak istiyorum. Güreş severler zaten biliyorlar.
Evet.
Onlar bizim veli nimetimiz, sürekli olarak bizi izliyorlar. Ama güreşi meraklı olan kişiler için şunu söyleyebilir misiniz? Daha doğrusu anlatabilir misiniz? Cazgır ne iş yapar bu sahada?
Cazgır pehlivanları çok iyi tanıyan, onların yapmış olduğu oyunlarla halka takdim eden kişidir. Cazgır çok önemlidir, olmazsa olmazlarıdır bu işin. Ben bin dokuz yüz altmış beş yılında genç cazgır olarak tarihi Kırkpınar'a katıldığım zaman usta çırak, çırak ilişkisiyle Şirin Baba'nın çırağı olarak bin dokuz yüz altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz yıllarında ebedi altın kemeri alan Ordulu Mustafa'yı takdim etmenin mutluluğunu yaşadım. Sonra yine bin dokuz yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz yıllarında Karamürselli Aydın Demir'i takdim ettim. Çünkü ebedi kemeri aldı. Sonra bin dokuz yüz seksen iki, seksen üç, seksen dört yıllarında Denizli Hüseyin Çokal'ı takdim ettim. Sonra da Ahmet Taşçı efsanesi başladı. Onları takdim ettim. Bu sene de tarihi Kırkpınar'da Ali Gürbüz'ün tabii, e, t-, takdim edecektim. O da bana nasip olacaktı. Fakat olmadı. İnşallah altın kemeri takdim etmenin tekrar mutluluğunu yaşarım. Cazgır çok önemli faktör burada. Tabii şimdi pehlivanlar çok kalabalık olduğu için bize birer tane şiir okutuyorlar. Eskisi gibi değil. Baş pehlivanlarla baş cazgır peşref çekiyordu. Onu da kaldırdılar. Neden kaldırdılar? Çünkü burada güreşleri izlemeye gelen seyircilerimiz var. Onları izlesin diye. Cazgırları kısıtlama getirdiler. Onlar da haklı tabii burada. Eğer ki biz uzatsak akşama kadar bitmez. Eskiden o kadar pehlivan yoktu. Kırkpınar'a üç yüz tane, dört yüz tane pehlivan katılıyordu. Baş pehlivan yirmi tane oluyordu. O zamanlar istediğimiz şiirleri takdim ediyorduk. Evet.
O zaman Şükrü Usta, bir şiir de bizim için okursunuz.
Tabii söylediğimiz sözlere birkaç kelime ekleriz. T R T'ye candan teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Buradan bizi izleyenlere selamlar, saygılar sunuyorum ve teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hüsnü Hocama da candan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Bize bu fırsatı verdiniz, sağ olun.
Teşekkürler usta. Sağ olun. Evet.